Bu önünüzde gördüğünüz 1, 2, 3, 4 ağacı keseceğim. Çünkü buraya incir dikeceğim. Bu ağaçlar çok büyük ve kırılgan bunlar. Bunlar okaliptus olduğu için ileride iyice uzadıklarında bu evin üstüne düşme riski var. Onun için ben bunları bugün keseceğim. Bugün hepsini kesemem çünkü şu arkaya doğru giden dalları kesmek için birisinin iple bu tarafa doğru çekmesi gerek. Bu tarafa doğru. Yoksa fense düşer. Gereksiz iş açar bana. Bunları kestikten sonra buraları incir dikeceğim. Kesmeden önce dikersen sonra keserken üstlerine düşer vesaire. Şimdi önce bunu kesebilirim bugün. Sonra şunu yok edebilirim. Yavaş yavaş. Bakın size çok acayip ilginç bir şey göstereceğim. Ağaçta bir şey gördüm demin. Şimdi bak. Oo, ne kadar ilginç. Mikrofonu şuraya koyayım. Kamerayı alayım. Çok ilginç bir şey. Bunlar sizce ne? Nedir bunlar? Bilen varsa yazsın. Ben bunun tam olarak ne olduğunu biliyordum ama unuttum. Kelebek mi olacak acaba bunlar? Neyse. Artık keseceğiz, ne yapalım? Kıyacağız onlara da. Şöyle koyalım şunu.
Bu ağaç kesme işlerinde kullandığım alet de Stihl. Stihl en iyisi. Bu aletin markası da tam olarak MS391. MS 391. Tek bundan olsa yeter. Her işinizi görür. Daha büyüğünü almanıza gerek yok. Küçüğe bile gerek yok. Çünkü küçük işleri de yapar bu. Şimdi her zaman yağına baktım, benzinine baktım. Chain'in sıkılığına baktım. Tamam. Her şey güzel. Bunu da oraya atalım. Eldivenimizi takalım. Gözlüğümüz var. Bakalım çalışacak mı? Niye çalışmasın ki? Çalışır. Çoktan beri çalıştırmadım. Ondan diyorum. Okey, çalışacak bu. Mikrofonu şöyle biraz uzağa koyacağım. Çok ses yapar çünkü. Hatta kameranın yanına koyayım şöyle, unutmam. Kulaklığınızı takın her zaman. Tabii çok güzeldi. Odun çıkacak bundan. Ben bunları biraz keseyim. Hatta bugün sobayı yaktık. Hemen içine atayım, sobanın içine fazla odun kalmamıştı. Bunlar taze olacak ama yine sobanın içi sıcak olduğundan yanar.
Şimdi birkaç kere kestikten sonra şunun sıkılığına yine bakmanız gerekli. Okey, çok önemli. Gevşiyor çünkü. Önce şunu gevşetelim. Okey. Bunu da gevşetelim. Şunu bir daha gevşetelim. Şimdi bakalım chain'in sıkılığına. Gerçi gevşememiş. Tamam, güzel. Ama kesinlikle bakmanız lazım. Şöyle ilk birkaç parça kestikten sonra. Eğer gevşerse bu ya çıkar, çıkmazsa bile çarpar, altı çarpar. O dişler şey olur, yamulur. Sonra yerine girmez ileride. Kulaklığınızı takın. Şey alalım, safety alalım başlatmadan önce, yani dönmesin. Ah, pardon. Bunu keseceğim ama kameranın yerini değiştireyim, yönünü değiştireyim ben önce. Kameranın yönünü değiştireyim. Şunu takayım. Ne? Okey. Ters yöne koyayım kamerayı çünkü üstümüze düşecek. Şurada inekler de var.
Şu sarı sarı çiçekleri görüyor musunuz yerde? İnekler onları yiyemiyor. Okey. İnşallah evin üstüne falan düşmez. Yine mikrofonu koyuyorum buraya. Yanlış yaptım. Safety koymadım. Safety'siz başladım. Çok tehlikeli. Oo. Düşer mi ya evin üstüne? Bir bakayım uzaktan bakayım. Bir bakayım uzaktan evin üstüne düşer mi uzunluğunu? Yok, düşmez. Hayır, düşmez evin üstüne bu. Düşmez. Ama bunu fakat bunu bıraksaydım, iyice büyümesine izin verseydim ileride bunu kesmesi çok zor olacaktı. Veya tepelerden böyle tıraşlayarak kesecektik. Şimdi tıraşlamadan şak şak kesiyoruz. Biraz size manzara göstereyim, kapatayım. İneklerin manzarasını göstereceğim size. Daha boğa almadım bu arada. Boğa almam lazım ben bunların yanına. Eğer yavru almak istiyorsam. Hepsi hazır aslında boğa için. Yani çiftleşebilirler. Çünkü olgunlaştılar iyice. Şurada da daha önceden bahsettiğimiz su deposu var. Suyu pompaladığımız yer.
Şu yeşil arazide de görüyorsunuz evin arkasında koyunlar var. Evet. Bye bye diyorum, kapatıyorum.